Duygu Nebioğlu babası Metin Akpınar'la fotoğrafını paylaşıp ağzına geleni söyledi. Medya ödleklerinin yakasını bırakmayacağım dedi. Metin Akpınar'ın yıllar sonra ortaya çıkan ikiz kızlarından Duygu Nebioğlu, babasıyla bir karesini paylaşarak ağzına geleni söyledi. Duygu Nebioğlu yine gündem oldu. Yeşilçam'ın usta isimlerinden Metin Akpınar'ın yıllar sonra iki kızı olduğu ortaya çıkmıştı. Akpınar'ın ikiz kızlarından Duygu Nebioğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarla gündeme geliyordu. Babası Metin Akpınar'la pozunu paylaşan Duygu Nebioğlu paylaşımında sert ifadeler kullandı. Sevgili sanat dünyası, siz, o sevdiklerimiz, size sesleniyorum. Her yaşınıza, her başınıza, katılan katılmayan herkese sesleniyorum. Size bir sorum var. Bu soruma yanıt vereceksiniz. Ben bu yanıtı almadan medya ödleklerinin yakasını bırakmayacağım diyen Duygu Nebioğlu şunları yazdı. Sorum şu. Bir ünlü çocuğu olarak diyelim ki ben bir toplantı yapacağım ve hayatta olan tüm ünlü çocuklarıyla toplanmamız gerekiyor. Neden benimle Türkiye'nin yarısı geliyor? Bana bunu açıklayacak sanat dünyasından yetkili bir ünlünüz var mı? Yapımcınız, yönetmeniniz, neyiniz? Sağlam bir insanınız var mı? Ne yaptığınızı ne zaman açıklayacaksınız? Yoksa üzerimde oyunlar oynamaya, beni yok edene kadar uğraşmaya devam mı edeceksiniz? Bu arada bu sisteme katılan ünlü çocuklarının yarısı ünlü anaları ve babalarıyla yaşamakta ve aynı görevi sürdürmekte. Diğer ünlülerin yarısı sokaklarda, çocuk esirgeme kurumlarında, perperişan hallerde. Bazı ünlülerin çocuklarıyla evlerinde babasız anasız büyümekte ve büyüdüler. Bir de rahme düşen ve hiç doğamayan ünlü çocukları var. Sofralara meze oldu. Yıllar sonra Metin Akpınar'ın kızı olduğu ortaya çıkan Duygu Nebioğlu, bu kadar mı sert düştünüz dünya boyutuna? İpek böceği gibi çekiliyorum. Tekrar kalbinizi bulana kadar susuyorum. Bulun o kaybettiğiniz kalbinizi. Ben tekrar konuşmaya başladığımda ortalık çok karışacak. Dilediğiniz gibi yaşadınız. Dilediğiniz gibi yaşamaya devam edebilirsiniz. Ancak hatalarınızı sürdürmemek ve düzeltmek için son çağrımdır. Sonra çocuklar, kadınlar, köpekler diye ağlıyorsunuz sosyal medyalarınızdan, çıktığınız kanallardan. Çok sinirleniyorum. Dalganın boyutuna bak be, yuh, azıcık nazik olun bari, kaba insanlar. İşiniz gücünüz kötülük ifadelerini kullandı.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Ha, e, fiberin kapağına bakıyorum hocam. Acaba bu kapağın gücünü kullanarak da...
Arkadaşım kendince fikirler üretme, konsepte karışma. Şimdi parktasın.
Hocam parktayız da bir şey anlatıyorduk.
Arkadaşım anlatacağın tek şey fiber mobilite. Bak kedi var şurada. Kaçırma bu fırsatı, story at.
Aa, tamam ki hocam bu kalabalıkta.
Senin fiber mobilin var arkadaşım.
Ha.
Kedi, telefona bak.
Attım.
İyi yaptın. Konserdesin şimdi. Sen nereden çıktın? Arkadaşım neredesin?
<laughs> Buradayım, buradayım.
En sevdiğin şarkı çıktı. Aç hemen bir canlı yayın. Sen oynama şarkıya. İyice anladın mı fiber mobiliteyi, onu söyle.
Anladım, anladım. Fiber mobilite, Türk Telekom.
Dur, gaza gelme. Burayı sen değil ben anlatacağım. Seyirci götürün arkadaşımı. Fiberleşmiş mobil ağın lideri Türk Telekom'dan Fiber Mobilite. Tüm Türk Telekomlular aynı duyguları aynı anda paylaşsın diye. Fiberin gücü cepte, hep birlikte.